Kahramanmaraş'ın tarihi Maraş Çarşısı'nda kepenk açan esnaf, acılarına ve hasarlı dükkanlarına rağmen vatandaşlara hizmet vermeye devam ediyor. Kahramanmaraş ekonomisinin en önemli merkezlerinden biri konumundaki tarihi çarşıda hemen hemen tüm esnaf kepenk açarak depremin izlerini silmeye çalışıyor. Deprem sonrası vatandaşlara kapalı çarşıda hizmet veren ilk esnaflardan Erkan Akçakale, bu zamana kadar geçen sürede kapalı çarşının durumunu anlattı.
Şu anda yani deprem sonrası şu anda bugün yüzüncü günden fazla oldu. Yani şu anda yavaş yavaş yaralarımızı sarıyoruz. Ufak tefek insanlarımız evlerinin alışveriş, alışverişlerini yapıyor şu anda kendi işlerinde. Yani şu anda dışarıdan gelen giden insanlar var ister istemez. Onların da birkaç katkısı oluyor tabii. Önümüzde geçen Ramazan bayramı vardı. Ondan ümitliydik. Sağ olsun bu ümidimiz kırılmadı. Şu anki önümüzde Kurban Bayramı var. Ha, biraz masraflı bir bayram. Ama inşallah yine gelip giden millet sayesinde, eş, dost, akraba sayesinde biraz daha kalkınmaya çalışacağız bundan dolayı. Yani biz şu anda yirmi yedinci gün evet açmıştık dükkanımızı, depremden yirmi yedinci gün sonunda açtık. Yani ha, ilk açan esnaflardanız, evet doğrudur. Yani biraz tabii zorluk yaşadık. Yaşanmama desek yalan söylerik. İlk on gün on beş gün bayağı bir zorluk çektik ama şu an için sağ olsun esnaf arkadaşlarımızın gayretiyle, yani bizim de elimizden gelen çabalarla, gelen giden misafirlerimize biraz daha şu an için kapalı çarşı aktif bir durumda çok şükür.